Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Seyyanen bir zam söz konusu mu tüm emekliler için?
Yok. Hayır. Yani seyyanen zaten e, kanunumuz çok belli. Bu konularda enflasyon oranında bir artış bütün emeklerimize zaten yansıtıldı.
Hı hı.
E, sadece bizim e, on bin T L'ye tamamlayıcı noktada bir e, çalışmamız var.
Hı hı.
Yani en düşük emekli aylığının on bin T L'ye tamamlanması hususu vardı. Bunu e, tekrar nasıl bir rakam artırabiliriz? E, o çalışmayı da inşallah e, birkaç gün içerisinde tamamlayacağız.
Efendim az önce e, sormuştum ama mesajlar da geliyor. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak yönünde? on iki bin lira,
Bir rakam inşallah yarine e, netleşecek. Çünkü
on iki bin konuşuluyor ancak.
e, ben bir rakam telaffuz edemiyorum. Çünkü inşallah e, en iyisini dediğim gibi bizim tek amacımız bütçe dengeleri içerisinde bütçe karşılığını belirleyerek sürdürülebilir mahiyette doğru bir rakamı inşallah ortaya koymaktır. E, inşallah yarın için bu rakamı e, aziz milletimizle paylaşırız.
Son olarak başıboş sokak köpeklerine ilişkin düzenlemeyi meclise sunmuştunuz. Açıklamayı da siz yapmıştınız teklifin.
Evet.
E, teklifi meclis kapanmadan geçirecek misiniz?
İnşallah bu hafta içi komisyonumuz toplanacak. Toplamda on beş madde ilgilendiriyor.
Hı hı.
E, tabii artık bu bir güvenlik sorunu haline geldi. Vatandaşımızın da beklentisi. E, bir an önce bizim e, can dostlarımız dediğimiz köpeklerimizi, sahipsiz hayvanlarımızı sağlıklı, güvenli barınaklara, bakım evlerine almak, e, ve orada onların yaşamlarını sürdürmek.